Üniversiteler uzaktan eğitime başlayacaklar. Peki ya burslar ne olacak? Burslar da ödenecek mi yoksa burs başvuruları daha sonra mı alınacak? KYK bursları hakkında ve bu uzaktan eğitim hakkında biraz konuşalım bugünkü videoda. Bildiğiniz gibi öğrencilerimiz uzun yıllar çalıştılar, çabaladılar ve nihayet üniversiteli oldular. Oldular olmasına da biraz sevinçlerini yaşarken bir burukluk da yaşamıyor değiller aslında. Yorumlardaki mesajlardan bu sonucu çıkartabiliyorum. Yani öğrenciler aslında uzaktan olmayan eğitim, yüz yüze eğitim istiyorlar ama uzaktan eğitimi sanki istemiyorlar gibi görünüyor. Bu arada KYK burs başvurularını da sabırsızlıkla bekleyen öğrencilerin kafasında şöyle bir soru işareti var. Peki eğitim uzaktan olacak da burslar ertelenecek mi? Burs başvuruları olmayacak mı ya da daha sonra mı olacak? Burslar ödenecek mi? Bunlar haliyle kafalarını meşgul eden sorular arasında yer alıyor. KYK burslarının ne zaman başvurularının başlayacağı ile ilgili resmi bir açıklama yapılmadı ama geçtiğimiz yıllardan yola çıkarak şöyle bir tahminde bulunmak mümkün. Ekim ayının ilk haftası ya da ikinci haftasında başvurular başlıyor. Tabii pandemi sürecinin nasıl bir etkisi olur onu birlikte göreceğiz. Ama isterseniz KYK burslarıyla ilgili çok fazla sorulan, merak edilen o birkaç tane sorunun yanıtını da bu videoda verelim. KYK kredisi ve bursu ne demektir? İkisi birden de çıkabilir mi? Biliyorsunuz KYK bursu geri ödemesiz bir devlet bursu ve 550 liralık bir devlet bursu. Bir lisans öğrencisine 550 lira geri ödemesiz olarak ve 4 yıl boyunca veriliyor. Ama öğrenim kredisi öğrenciye borç para olarak yine aynı miktarda ödeniyor. Ama okul bittikten 2 yıl sonra enflasyon farkıyla yani faiziyle birlikte ödemek zorunda olduğunuz bir borç. İkisini aynı anda başvuruyorsunuz. Tabii önceliğiniz burs oluyor. Burs çıkmazsa öğrenim kredisi isteyenler alabilir. Başvurular başladığında dediğim gibi ne zaman nasıl başvuru yapacağımızı buradan yine sizlere anlatacağım. Bu arada Vakıflar Genel Müdürlüğü diye bir burs var. Yine devlet bursu. Nasıl başvurularının, ne zaman başvurularının yapılacağını yine başka bir videoda anlattım ve anlatmaya devam edeceğim. Başvurular başladığında da yine size bildirimle haber gelecektir. Kaçırmamanız için takip etmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Peki KYK Başvurduk. Ne zaman sonuçlar açıklanır? Kasım ayında açıklanıyor. Aralık ayı gibi ödemelerinizi alıyorsunuz, hem de 3 aylık birikmiş olarak alıyorsunuz. Yani Ekim, Kasım, Aralık. 550 çarpı 3 gayet güzel bir öğrenci için miktar. Bunu toplu olarak alıyorsunuz. Kayıt donduranlar eğer burs çıkarsa bursunu almaya devam edecek mi derseniz tabii ki kaydınızı dondurduğunuzda bursunuzu almıyorsunuz. Çalışmak zorunda olan öğrenciler, çalışırsam bursum kesilir mi? Bu da çok fazla soruluyor. Hemen net bir cevap vereyim. Güzel bir cevaptır bu. Kesilmez. İstediğiniz gibi çalışabilirsiniz. KYK bursu alırken hiçbir şekilde sigortalı, sigortasız çalışmalarınızdan bursunuz etkilenmez. Eskiden etkilenirdi ama yeni düzenlemeyle artık etkilenmiyor. Rahat olabilirsiniz. Bu arada KYK yurtlarında kalanlar başka bir işte çalışmasına izin verilmiyor. Onu da söylemiş olayım. Bu arada KYK yurt başvuruları da henüz başlamadı. Normalde başlaması gerekiyordu. Pandemi sürecinin etkisiyle yine birazcık aksadı ama bugünlerde başladığında en azından yüz yüze eğitim görecek olanlar için önemli bu. Yine bu kanaldan size hemen bildirim gelecektir ve nasıl başvuru yapacağımızı yine buradan anlatacağız. Peki hazırlık sınıfında olanlar, sizler başvurabiliyor musunuz? Bu da soruluyor tabii ki. Tabii ki başvurabiliyorsunuz. Hazırlık sınıfında olsanız da KYK burs ve kredisine başvuru yapabiliyorsunuz. Uzaktan eğitim ve açık öğretim. Sizler başvurunuzu yapamıyorsunuz. Yalnız uzaktan öğretim derken şu andaki zorunlu uzaktan öğretimden bahsetmiyorum. KYK bursu alanlar Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu da alabilir mi? İkisi de devlet bursu. Burada kesin ve net şu var. Eğer KYK bursu alıyorsanız, o şanslı grup içerisindeyseniz Vakıflar Genel Müdürlüğü bursunu alamazsınız. Zaten KYK bursunun miktarı daha yüksek. Vakıflar Genel Müdürlüğü bursunun miktarı daha düşük. Tabii önceliğimiz KYK bursu ama çıkmazsa tabii ki Vakıflar Genel Müdürlüğü de 4 yıl, 5 yıl boyunca öğrenim süresi boyunca ödenen karşılıksız bir burs, devlet bursu, güzel bir burs türüdür ama ikisi aynı anda olmuyor. İkinci öğretimler tabii ki alabilirler. Burs başvurusunda bulunabilirler. Sınıfta kaldığınız seneler için KYK bursu verilmez. Bunu da hatırlatmış olayım. KYK bursu alıyorum. 4 yıl boyunca okulum 4 yılsa alacak mıyım? Alacaksınız ama aması var. Krediye de dönebilir eğer başarısız olursanız. Peki başarının kriteri nedir? Ölçütü nedir derseniz 4 üzerinden 2. Ortalamanız bunun altına düşerse bursunuz krediye döner. Sonrasında çok çalışıp tekrardan başarılı olsanız bile artık krediye döndüyse bir daha asla bursa geri dönmez. Kredi olarak, yani borç olarak almaya devam edersiniz. Okul bittikten 2 yıl sonra faiziyle birlikte ödemeye başlarsınız. Bu da çok fazla sorulan ve merak edilen bir soruydu. Bunu da buradan açıklamış olayım. Tabii bu arada kredi almak zorunda kaldım. İhtiyacım vardı. 1 yıl aldım, 2 yıl aldım. Sonrasında almak istemiyorum. Borcumun çok fazla birikmesini istemiyorum. İptal edebilir miyim?
Evet, E-Devlet'e girdiğinizden zaten bütün başvuru işlemlerinizi, takip işlemlerinizi E-Devlet üzerinden takip edebilirsiniz. İsterseniz iptal edebiliyorsunuz. Bu arada yatay geçiş yapıp okulunuzu değiştirirseniz yine bursunuzun devam edebilmesi için mutlaka E-Devlet'e girip burs nakil başvurusunda bulunmanız gerekiyor. Aksi takdirde bursunuz kesilebilir. Evet, her türlü burs ve yurt ve diğer öğrencileri ilgilendiren konularda gelişmeler oldukça yine bu kanaldan size bildirim gelmeye devam edecektir. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.